Merhaba sevgili arkadaşlar. MATLAB uygulamalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki uygulamamız iki tarih arasındaki gün sayısını hesaplayan bir algoritma tasarlamak yönünde olacak. Ee, bir başlangıç tarihini alacağız arkadaşlar. Ee, bir bitiş tarihini alacağız ve sonrasında bunlar arasındaki e, tarihte gün sayısını hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi şöylece e, MATLAB uygulamamızı açalım isterseniz. Her zaman olduğu gibi e, C L C ve Clear All diyerek başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, disp ile ekrana şöyle bir şey yazdıralım. Şimdi tarihlerin giriliş formatını hani kullanıcıya vermemiz lazım. E, diyelim ki tarihleri tırnak tek tırnak içinde ve gün, ay, yıl e, şeklinde giriniz diyelim arkadaşlar. Gün, ay, yıl şeklinde giriniz diyelim. Şöylece dispimizi kapatalım arkadaşlar. Şimdi tarih bir diyelim, eşittir input başlangıç tarihini giriniz diyelim arkadaşlar kullanıcımıza. Şöylece kapatalım. Daha sonrasında yine tarih iki diyelim. Bu değişkene de input e, bitiş tarihini giriniz diyelim ve kullanıcımızdan alalım arkadaşlar bitiş tarihini. Daha sonrasında sevgili arkadaşlar gün sayısını hesaplayacak şöyle bir algoritma yazmamız lazım. Gün sayısı eşittir day e, daysec e, for sect, hatta öyle söyleyeyim. Daysect fonksiyonuyla tarih bir, tarih iki dememiz gerekiyor. Hocam e, bu tarih bir, tarih iki ve daysec olayı nasıl çalışıyor? E, daysect olayı nasıl çalışıyor diye soracak olursanız arkadaşlar daysect e, gün sayısı hesaplayan bir fonksiyon temelde. E, buraya birinci tarihi, buraya da ikinci tarihi giriyorsunuz. E, ikinci tarihten birinci tarihin e, çıkarılmasını yapıyor ve gün sayısını hesaplıyor. O şekilde söyleyebilirim. Daha sonrasında şu noktalı virgül diyelim. Fprintf ile ekrana bastıralım. E, girdiğiniz İki tarih arasındaki gün sayısı şöylece e, yüzde G, e, D diyeceğiz arkadaşlar. Virgül gün sayısı değişkenini buraya bastıracağız sevgili dostlarım. E, dilerseniz çalıştıralım kodumuzu. Change folder diyelim. Başlangıç tarihini giriniz. Tek tırnak içinde gireceğiz. Bize verilen formatta. Mesela e, iki binin sıfır bir sıfır, şöylece e, ay tarihini yazıyla yazmamız lazım. Bunun için de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. January, February, March, April, May, June, July diye gidiyor ya arkadaşlar. Bunun ilk üç harfini e, yazsanız yeterli oluyor. Mesela ben sıfır bir sıfır bir iki bin tarihini hesaplamak istiyorum mesela başlangıç olarak. Tamam mı? E, bu şekilde yazmam gerekiyor. Enter dedim. Bitiş tarihini de e, bugünü girelim isterseniz. Bugün e, şu an on Şubat tarihindeyiz. on Şubat için arkadaşlar Feb e, ismini yazmamız gerekiyor. Ve iki bin yirmi tarihindeyiz. Enter yaptığımızda e, gördüğünüz gibi e, girdiğiniz iki tarih arasındaki gün sayısı yedi bin üç yüz kırk beşmiş arkadaşlar. E, bunun hesabını da çok basit bir e, yolla yapalım. Hesap makinesini açalım arkadaşlar. Şöylece e, kaç yıl var? yirmi yıl var çarpı üç yüz altmış beş yedi bin üç yüz ediyor. E, burada farazi bir hesaplama yapıyorum ama bu gerçekten e, bilimsel bir sonuç e, getirecektir arkadaşlar. E, ben Ocak ayına otuz çeker diye düşünürsem otuz, bugün de onu kırk. E, yani arada beş günü atlamışım. Bu beş günlük atlamada dediğim gibi tarihlerde bazıları e, Şubat'ın mesela yirmi dokuz çekmesi gibi veya farklı e, ifadelerle arkadaşlar sonuçlar değişiyor. otuz bir çekmesi ayların otuz çekmesi. Bunu zaten e, takvim fonksiyonlarını kullanarak MATLAB bizim için yapıyor. Tek tek hesaplamamıza gerek yok. Aşağı yukarı sonucunda doğru olduğunu göstermiş oldum size. E, temel olarak algoritmamız bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz algoritmanın çalışma prensibini bir tekrardan gözden geçirelim. Yani disp ile tarihli tek tırnak içerisinde gün, ay, yıl, hatta buna şöyle de diyebiliriz. E, gün, ay, yıl şeklinde giriniz dedim arkadaşlar. Kullanıcım bunu e, verdi.
Daha sonra tarih bir başlangıç tarihi olarak belirlediğim bir tarihte arkadaşlar. Başlangıç tarihini giriniz diye kullanıcıda, kullanıcı input'la bir yazı yazdırdım ve kullanıcı başlangıç tarihini girdi. Tarih iki değişkenin içerisine de bitiş tarihini girdirdim. Gün sayısını hesaplarken de daysect tarih bir, tarih iki dedim arkadaşlar. Bu başlangıcı alır, bu bitişi alır. Tekrar bir, biraz önce söylediğimi tekrarlayayım. E printf'de de girdiğiniz iki tarih arasındaki gün sayısı dedim. Yüzde D dedim. Burada integer bir değer bastıracak arkadaşlar. Tam sayı bastıracak. E, şu şekilde de gün sayısı dediğimizde e, yapımız tamamlanmış oldu sevgili arkadaşlar. Güzel bir algoritmaydı. Bunun üzerine geliştirmeler yapabilirsiniz. Siz kendiniz zaten bu örnekleri direkt olarak yazarak e, bir şeylere erişemezsiniz. Bunlar üzerinde geliştirmeler yaparak, bunlar üzerinde yeni çalışmalar yaparak kendinizi daha güzel bir noktaya getirirsiniz diye düşünüyorum. E, bu yapımız da bu şekildeydi. Yani anlaşılır olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Ama yine de kafanızı karıştıran, ya bu neden böyle oldu dediğiniz bir nokta varsa arkadaşlar sormaktan hiçbir zaman çekinmeyin. E, elimden geldiğince sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. E, daysect gibi fonksiyonları da öğrenebilmeniz için internetten bir aratma yapabilirsiniz arkadaşlar. MATLAB'deki işte zaman e, fonksiyonları e, işte gibi bir aratma yaparsanız sonuçları göreceksinizdir. Dilerseniz şöyle basitinden bir şey yapalım sizlerle. MATLAB zaman fonksiyonları diyelim. Bakın basit bir aratma yaptığınız zaman e, zaten burada birçok farklı kaynaklar e, görebilirsiniz. Tabii MATLAB'in kendi sitesinden de bu işlemi yapabiliyorsunuz. E, MATLAB'deki e, fonksiyonlar diyelim mesela. E, temel fonksiyonlar vesaire şeklinde burada verilmiş. Daha çok matematiksel e, işlemler yapıldığı için MATLAB'de matematiksel fonksiyonlar verilmiş ama e, bizim yapacağımız işlemler sadece matematik değil mühendislik noktasında da uygulamalar olacak. E, sadece sinüs kosinüs hesaplaması yapmayacağız. Olabildiğince farklı uygulamalarla biz bunları pekiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. O sebepten ötürü e, olabildiğince burayı takip edin. E, o yüklenen her videoyu düzenli bir şekilde takip edip onun üzerinden notlar alırsanız, geliştirmeler yaparsanız zaten güzel bir noktaya erişeceksinizdir diye düşünüyorum. E, MATLAB'de önemli olan yazılım dilleri gibi, diğer yazılım dilleri gibi uygulamalar noktasında pratikler kazanabilmek arkadaşlar. E, bu pratikleri de bu bölümde yüz farklı uygulama yapacağız e, bu seride. Yani yüz farklı uygulama yapacağımız için yüz farklı aslında e, yaklaşım biçimi görmüş olacaksınız. E, daha sonrasında Simulink gibi, işte G U I gibi kısımlarda da çalışmalar yaparız sizlerle. E, genel olarak hatlarımızı da bu şekilde özetlemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.